Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba başkanım. Mehmet Başkan. Selam, iyi, sağ olun.
Sağ olun, ben de öyle, aynı şekilde.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Çok müteşekkir olacağız.
Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş, yüz üç yıl önce bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk önce inandırdığı, sonra bir araya getirdiği, şahlandırdığı bir milleti, bir orduyu büyük taarruz hareketiyle hareketlendirdi. Ve dokuz Eylül'de şu anda üzerinde yaşadığımız, nefes aldığımız bu topraklarda sonuçlanacak o dünyanın en muhteşem zaferlerinden birinin ilk gününü yaşadı ve yaşattı. Bugün böylesine bir anlamlı günde tarihimizin en büyük kahramanı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü onun resimleriyle, ona dair hatıralarla yaşıyor olmak, anıyor olmak, böyle bir serginin açılışını yapıyor olmak elbette ki İzmir için, tüm İzmirliler için büyük bir onurdur. Bu serginin, bu koleksiyonun oluşmasında emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bize ki böyle şanlı bir tarihe ve geçmişe sahibiz. Böyle gurur duyduğumuz zaferlere sahibiz. O günlere bakıp da bugün başa çıkamayacağımız hiçbir zorluk olmadığını, yenemeyeceğimiz hiçbir güçlük olmadığını hepimizin düşünmesi için yine bu serginin bir başka vesile olacağını düşünüyorum. Bütün İzmirlileri bu sergiyi gezmeye sizlerin huzurunda davet ediyorum. İzmir Enternasyonal Fuarı, doksan dördüncüsünü bu sene düzenlediğimiz fuarımız. Dünyanın en eski fuarlarından birisi ve uzun zaman hem Türkiye'nin e, tanıtımı hem de diğer ülkelerin Türkiye'de kendilerini sunmaları için onlara ev sahipliği yapmış bir etkinliktir. Bu etkinliği öncelikle sürdürmek için, daha sonra geliştirmek için çabalar içerisindeydik. Kültür Parkı ve fuarı gezmeye gelenlerin e, unutamayacakları bir başka tadı onların ağızlarına bırakmak için Sayın Refik Anadol'un iki tane eserini de burada sergileyeceğimizin uygun olduğunu düşündük. Bu konuyu konuştuğumuz zaman Sayın Mesut Sancak ve Folkart ailesine mensup herkes sağ olsunlar, buna da çok sıcak baktılar ve onların büyük gayretleriyle e, bu iki eseri de burada görme şansına sahip olduk. Refik Anadol'u bütün dünya tanıyor. Ne mutlu bize ki ilk defa İzmir'de bu fırsatla onun iki eserini görme şansına sahip olacağız. Atatürk'ün sergisiyle beraber çok sayıda İzmirli'yi e, burada e, mutlu edecek. Sanata önem veriyoruz, sanatçıya önem veriyoruz. Bunu e, Atatürk'ün gözüyle değerli buluyoruz. Çünkü sanatsız kalan bir milletin asil damarlarından birisi kopmuş demektir diyen bir lider, medeniyetin, çağdaşlığın, gelişmişliğin ancak sanatla ve bilimle olacağını defalarca bize söylemiştir. İzmir bir sanatçı fabrikasıdır. İzmir'de e, sanat doğal olarak e, yeşerir, doğal olarak gelişir.
Bu sergimizin diğer Atatürk sergilerimizden farkı, Çanakkale dönemi dahil Atatürk'ün bin dokuz yüz yediden bin dokuz yüz otuz sekize kadar uzanan liderlik, Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet yolculuğunu bütünlük içerisinde bizlere sunmaktadır. Bu serginin tümü dokunaklı, hepimizi sarsacak görüntülerle dolu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının Kurtuluş Savaşı'nda gösterdikleri büyük özveri, halkımızın verdiği mücadele, bu ülkenin hangi zorluklar içinde kurulduğunu ve kurtulduğunu her adımda bize hatırlatıyor. Hepimiz bu sergiyi gezdikten sonra bu güzel topraklar üzerinde hep birlikte kardeşçe yaşayarak geleceğe hazırlanmanın tatlı telaşı içinde olmalıyız. Bu değerli sergiyi Atlas Pavyonu'na taşımak çok önemliydi. Bize bu konuda destek veren İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'nin adını tüm dünyaya duyuran ve yeni medya sanatçısı Refik Anadol'un iki sunumunu da Atlas Pavyonu'nda paylaşabileceğimiz için çok mutluyum. Bu konuda da başkanımızın önerisi ve isteğiydi. Refik Anadol'un sergilenen iki sunumundan birinin dünyada ve Türkiye'de ilk kez İzmir'de sergileniyor olması da ayrıca şehrimizi ve bizleri onurlandırıyor.
İsmi olduğu için onunla başlatmak istedim. Oraya bağışlıyor. Aynı Nutuk'ta olduğu gibi. Biraz ileride göreceksiniz. Atatürk'ün sağ kollarından bir tanesi. Sabah çörek ekmek, çörek ekmek, toplar.
Yani Yunan askerlerinin İzmir'e çıktığı yer tam Atatürk'ün seyrettiği yer. Evet, İsmet Paşa'nın bir telgrafı, Ankara'ya çektiği bir telgraf, istihbarat telgrafıdır. Eskişehir'den geçiyor. Mustafa Kemal'in yanına İsmet Paşa'nın Fevzi Çakmak'tan sonra oturan tek kişi görüyorsun. Evet.
Wonderful uh, show. He's arrived on time now from Italy.
Yeah, yeah, yeah. I just asked him to come and see this amazing show today, so thank you for coming.